Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer beraber gördüğünüz gibi Brawl Stars çekiyoruz. Telefonu kapatayım arkadaşlar. Yanımda gördüğünüz gibi arkadaşım var. Hatta beraber çekiyoruz. Ben de yazacağım hemen, görüyorsunuz zaten. Ben de yazıyoruz hemen. Bu arkadaşlar, onun da kanalına ödül avı girelim diyor. Bu arada onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Şöyle hemen ödül avına yapıyorum. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Açıklama linkini de bırakacağım. Ama bulmak için bilinmez oyuncu şeyli değil. Böyle kendi şeyinde söyleyemedim. Kanal resminde bildiğimiz B harfi var, haberiniz olsun arkadaşlar. Heh, giriyoruz evet. Arkadaşlar ismini kendim söyleyeyim. Talha. Kanalında bilen vardır aranızda. O bana şey yazıyor. Gelir birazdan şimdi. Hemen şu ortadakini alalım. Of of. Uy, çok güçlüler lan. Çok güçlüler arkadaşlar. Karşı takım acayip güçlü şu anda. Talha'yı da görüyorsunuz zaten. Anam. Kastı. Fark ettiniz mi? Bilmiyorum size geldi mi? Galiba şöyle bir şey demiş. Anam kasıyor bak. Sen gel be. Oğlum siz nasıl öldürün? Bunlar çok güçlü. Eksi yiyeceğiz. Kesin eksi ya. Direkt eksi. Direkt tokat manyağı yaptılar bizi ya. Adamlar tok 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 tok. Bu ne be ya? Of of of, aldım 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 aldım. Bam bam bam. Sektiriyor yani, adam sektiriyor ya bizi. Bir dakika hemen geleceğim. Bir dakika, kapıyı kapatmam gerekiyor. Arkadaşlar hemen kapıyı kapattım. Mikrofon. Evet hemen kapanacak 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 kapanacak. Hemen hemen koş koş koş. Ya çıldıracağım. Karşı takım çok güçlü olmuş. Bütün şeyler, titanlar, tanklar oraya gitmiş. Şunu öldürebilirsek. Ne yaptın? Şey yüzünden, Gale yüzünden onu öldüremedim. Gale ya, ya Gale ya. Yenildik zaten bu maçta, yapacak pek bir şey yok. Arkadaşımda baya bir karakteri var bu arada, söyleyeyim. Haberiniz olsun. O da çok iyi Brawl Stars oynuyor. Allah. 44'e 12 ya.
Kaybettik. Ya şansa bak ya. Hesaplaşma. Hesaplaşma söyleyeceğim. Ne demiş? Şey yapalım. Ana ben de dolabında. Bu sefer ben şey alacağım. Ben bunu alacağım. Savaşçı öner diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi savaşçı önerdik arkadaşlar. Spike gördüğünüz gibi karakterlerinde yayınlanacak videom var. Yayınlanmış. Videomuz yayınlanmış arkadaşlar. Videomuzu izlemeyi unutmayın. Ne diyorum ben bu videoyu izlediğimde belki siz şey anam galiba Talha'nın biraz yavaş oluyor. Onu söyleyeyim ilk önce. Ah. Talha. Ha tamam, yeni geldi daha. Spike'ın Titan diye biliyorum ben. Sağlam bir karakter. Of. Ha tamam, Mr. P'nin şu şey çok işimize yarıyor. Of. Oh, oh. Mr. P'ye bak sen. Mr. P bizim takım taşıyor. Taşıyor valla. Şu 8 biti öldürmek çok iyi olacaktı. 8 bit ya içeri bombalıyor ya. Bombing bomb. 8 bit kaç adam olduk ya. 8 bit vallahi var ya. Adam var ya bizi şeye getirdi la. <laughs> Çıldır gelecek. Bu arada unutmayın ki bildiğiniz gibi ben Rosa ile oynamayacağım. Uf, tamam. Bir tane geldi ya. Ya bugün bu neymiş be ya? Müstü şu adam bombaladı bombaladı var ya. Dünyayı bombaladın lan sen. Dünyayı bombaladı ya. O kadar bomba yemek yenmez ama o kadar da bombaya.
Adını soranları. Anam. Bu arada artık unutmayın ki videolarımızda kapak resmi olacak. Haberiniz olsun. Ya artık yapıyorum kapak resmi de. Aa, çıktı. Talha çıktı galiba. Yazalım bir bakalım. Kulübümüze kupa sınırı düştü, evet. Bir yazalım bakalım çıktı mı ki? Çıktıysa bu video. Bak abi yazalım. Talha. Çıktı galiba arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz hemen hesaplaşmadan devam edelim kendimiz. Zaten o geldiğinde belli olur. Maça bakarım tekrar. O 9-8 dakikalık videoları. Onun da videoları güzel. O da güzel montaj yapıyor. Onun kanalına abone olun. Öneririm yani onun kanalında. Benim kanalıma gidin. Onun kanalına gidin. Onun kanalına gidince. Evet hemen vuralım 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 vuralım. Bunu da vuralım. Bu arada artık çok iyi montaj kalitesiyle geleceğim. Ah. Öldüm. Ölmedim. 11 kaldı, 11 kaldı. Hayır. 11 kalmıştı ya. Allah'ım of ya. Niye hep bana böyle denk geliyor bunlar? Bu arada ben haberiniz olsun şey kasıyorum. Piper'ı kasıyorum. Piper'ı çok seviyorum çünkü. Piper'ı bundan sonra oynayacağımız en çok oynayacağımız karakterlerden birisi de bundan sonra Piper olacak. Adını diyorlar onu. Bam! Ben öldürürüm kardeşim seni. Benimle oynama, açık yer katma. Bak şöyle söyleyeyim. Alan 7 kişi kalana, alan 7 kişi 7 kişiden az kaldığı 7 kişi olduğu zaman alan hemen küçülmeye başlıyor. Mesela sizin arkadaşlarınız olsun. Hiç ölmesinler. Bir şey de olun, hiç alan küçülmez. Tabii çok uzun beklediğimiz zaman alan küçülür. Ama aşırı uzun.
Hop ben gider. Kim aldı? Kim aldı? Ben aldım. Ben almam lazım. Evet ben aldım. Benim elimden kaçamazsın. Yakaladım seni keltoş. Herkese kaçacak ele koş. Çok güzel şarkı. Çok güzel şarkı. 3 maç Brock ile kazanıp şimdi ne yapacağız? Brock'un ödülü savaş kutusu. Hemen Brock'la 3 maç kazanalım. Arkadaşlar ben Brock'la 3 maç kazanıp hemen geldim. Evet arkadaşlar 3 maç kazanıp hemen geldim. İnşallah geçiyorumdur. Geçmiyorum. Uf, bu sıktı işte. Bakalım başka görevlere. Shelly ile 6 maç kazan. Jesse ile 24 düşman yok et. Ödül avında 6 maç kazan. 10 maç kuşatma modunda savaşalım. Onun için şey istiyorum. Jacky istiyorum. Aa, yok bu da doğru. Ne yapacağım o zaman? Çift hesaplaşmaya girelim. Neydi bilmiyorum. Anladıktan sonra çok uzunsa eğer keserim. Sıkıntı yapma, yanında ben varım. Enes. Yalnız sen El Primo'nun düşükmüş ya. Benim El Primo'm 7500 canı var. 6 seviye benim El Primo'm. Nereye gidiyorsun lan? Beni takip edeceksin kral benim bak. Geber gel. Gebersen seni çok severim. Ben ne yapayım tek başıma bu karakterlere karşı? Ancak kaçacağım. Ah, aferin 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 de Allah Allah. Koçum benim. Zıplayıver. Ölürsün.
Özür dilerim de. Oo, ulti sayesinde yaşadı ha. Ben öldüm. Alırsın alırsın artık, alırsın alırsın artık alırsın. Oh tamam aldı ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben bu bölümü burada bitireyim. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşımla oynadım. Arkadaşımla da oynadım, gördüğünüz zaten arkadaşlar. Kanala abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bu arada açıklamada bir kanal linki bırakacağım. O arkadaşım kanalı, dediğim gibi o kanala abone olun arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.